T R yedi yirmi dört YouTube kanalında Ahmet Karabay'ın Erdoğan'ın tercihi HADEP mi İyi Parti mi olacak derken yanılmışım başlıklı yazısını dinliyorsunuz. Siyasette sadece siyah ve beyaz olmaz. Renkler gökkuşağından daha zengin. Gri'nin bile elli tonu mevcut. Siyasette sadece Tayyip Erdoğan için siyah veya beyaz var. Ama neye ne zaman siyah, neye ne zaman beyaz diyeceğini Erdoğan'ın kendinden başkası bilmiyor. Yerel seçim öncesinde Erdoğan'ın Kürtlerle yeni bir barış süreci başlatacağı haberleri bir Nisan'dan itibaren pek çok şeyin farklı olacağını gösteriyor. Yılbaşından önce otuz bir Mart yerel seçimlerinin iki kilit partisi olacağı varsayılıyordu. Bunlar DEM Parti ile İyi Parti'ydi. Oysa Fatih Erbakan'ın başında bulunduğu Yeniden Refah Partisi de adını iki kilit parti arasına üçüncü olarak yazdırdı. Bugün pazarlıkçılığıyla siyaset tarihimizin en büyük müzakerecilerinden biri olan babası Necmettin Erbakan'ın oğlu olduğunu ispat eden Fatih Erbakan'dan ve partisi Yeniden Refah Partisi'nden söz etmeyeceğim. Bugünün konusu özü başına seçime girecek Meral Akşener ve İyi Parti'de değil. Akşener'den sadece sekiz Temmuz iki bin yirmi bir'de yazdığım Erdoğan M H P'nin yerine H D P'yi mi İyi Parti'yi mi geçirecek başlıklı yazımda yanıldığımı paylaşmak için söz edeceğim. Erdoğan'ın M H P'nin yerine alternatif olarak bunlardan birini ikame edeceğini düşünmüştüm. Doğru cevap A veya B şıkkı değil, hepsiymiş. yedi yıldan bu yana hapiste rehin tutulan Selahattin Demirtaş'ın eşinin birdenbire ortaya çıkıp DEM Parti'den İstanbul adayı olmak istediğini açıklamasıyla hesaplar birden karıştı. Özellikle genç kuşak arasında büyük sempatisi olan Demirtaş'ın eşinin adaylık açıklaması AK Parti ile H D P DEM Parti arasında bir işbirliği olarak nitelendirildi. Başak Demirtaş'ın adaylık açıklaması, Liberal Demokrat Parti'nin eski genel başkanı Cem Toker tarafından sana reddedemeyeceğin bir teklifim var, İstanbul'dan aday ol, kocana kavuş anlamına geldiği şeklinde yorumlandı. Tam bugünlerde tarafların birbirlerine olan aşkı tekrar depreşti. İktidar tarafından DEM Parti'ye, DEM Parti'den AK Parti'ye güzellemeler ard arda geldi. Yıllardan bu yana sesi soluğu çıkmayan, bir dönem Kürt hareketinin sembol isimlerinden olan Leyla Zana, Erdoğan barış sürecini buzdolabından çıkarsın çağrısı yaptı ve yeni bir sürecin başlamasını istedi. Yine Kürt siyasetinin çilesini çeken isimlerden yeniden Mardin Büyükşehir Belediye Başkanı adayı Ahmet Türk, Kılıçdaroğlu'nun Kürt sorununu çözeceğine inancımız yoktu. C H P'yi destekledik ama sorunu çözecek irade ve liderlik orada yok. Çözmek isterse Erdoğan çözer çünkü o lider çıkışını yaptı.
DEM Parti cephesinden dışa dönük bu adımlar atılır da AK Parti cephesi karşılık vermez mi? Hiçbir şey olmasa bile kesinlikle bir şey olmuştur sözleriyle akıllarda yer eden Ali İhsan Yavuz, AK Parti Türk Partisi değil, Türkiye Partisi'dir deme gereği duydu. AK Parti ile DEM Parti arasında kapalı kapılar ardında görüşmelerin epey zamandan bu yana yürüdüğü duyuluyordu. Siyasetle ilgilenenler bunu biliyordu. AK Parti cenahından birdenbire Selahattin Demirtaş'a yönelik güzellemeler yapılması boşuna değildi. AK Parti Milletvekili Galip Ensarioğlu, Demirtaş hakkında bugüne kadar esirgediği övgüleri tam bu sıralarda dile getirdi. Ensarioğlu'na göre Demirtaş iyi bir siyasetçi, ağzı laf yapan, espri yapan, şarkı söyleyen sempatik biri. İçeride kaldığı sürece gençlerin sempatisini kazanan biriydi. Yetmedi, AK Parti Genel Başkan Vekili Efkan Ala, aday tanıtım toplantısı için gittiği Diyarbakır'dan seslendi. Seçimler için destek istedi ve gelin köstek olmayın, destek olun, milletin problemlerini çözelim çağrısı yaptı. P K K liderlerinden Mustafa Karasu, Kandil'den ittifakları sürdürmek gerekiyor diyerek DEM Parti'ye C H P mesajı yollayarak Murat Kurum'a dolaylı destek vermiş oldu. Sadece İstanbul'da değil, birçok büyük şehirde kilit parti konumunda olan DEM Parti'nin Edirne cezaevinde yatan eski Genel Başkanı Selahattin Demirtaş, kamuoyuna önceki gün dört sayfalık bir açıklama gönderdi. Demirtaş, DEM Parti'nin AK Parti dahil bütün partilerle görüşmesi gerektiğini söyledi. Başak Demirtaş'ın aday olması halinde Ekrem İmamoğlu'nun kaybedeceği varsayımından hareket eden Demirtaş aslında ne kazandıran ne kaybettiren olalım diyor. Üçüncü yol siyasetini görünür kılmak, sıkılı yumrukları açmak ve tokalaşmayı sağlamak amacıyla eşi Başak Demirtaş'ın adaylığını gündeme getirdiğini söylüyor. Hatırlanacağı üzere Suriye'de olaylar patlak verdiğinde P K K lideri Abdullah Öcalan'ın biz ne Suriye yönetimini tutuyoruz ne çarpışan muhalifleri, biz üçüncü bir yolda ilerleyeceğiz demişti. Selahattin Demirtaş partisiyle bağlarını güçlü tuttuğunu gösterirken bir taraftan da üçüncü yola atıf yaparak Öcalan'la ters düşmemeye de özen gösteriyor. Selahattin Demirtaş üçüncü yol ifadesiyle hem partisine hem sol çevrelere biraz da muhafazakar kesime konunun Başak Demirtaş'ın belediye başkan adaylığı olmadığını vurguluyor. Kendisini ziyaret eden Batman Milletvekili Mehmet Rüştü Tiryaki, Demirtaş'ın mesajını şöyle aktardı. Demirtaş'ın söylediği şey şu: Başak Hanım'ın adaylık açıklaması partimize güç vermek içindi. Geri çekilme açıklaması da partimizin bilgisi dahilinde.
Bütün bu süreçler birlikte yürütülmüştür. Halkımız bilsin, halkımız bize güvensin, ne yaptığımızı biliyoruz, diyor sevgili Selahattin Demirtaş. Saydam politika isteyen Demirtaş, bilgi vermeden ve gerekçe göstermeden partidaşlarından kendisine güvenmelerini istiyor. Demirtaş, yirmi sekiz Mayıs seçimlerinin ikinci turundan sonra yaptığı açıklamayla aktif siyaseti bıraktığını duyurmuştu. Son yaptığı manevralar siyasetten kopmadığını, tam göbeğinde olduğunu ortaya koyuyor. İktidar bazı isimleri üzerinden DEM Parti tabanına barış eli uzatma görüntüsü verirken bir taraftan da Irak'ta önce MİT Başkanı, ardından Milli Savunma Bakanı ve Genelkurmay Başkanı aracılığıyla yeni bir güvenlikçi yaklaşıma hazırlanıyor. Özellikle A B D'nin Suriye'den çekilebiliriz yolunda yaptığı duyurudan sonra açık diplomasi trafiği daha yoğun olarak yapılmaya başlandı. İktidarın amacı demokratik yoldan bir çözüm bulmaktan ziyade Kürt sorununa güvenlikçi bir altyapı oluşturmak. DEM Parti yeni bir süreç başlatılacaksa bunun kapısını seçimden önce aralamak istiyor. Erdoğan yönetimi ise başta İstanbul olmak üzere kaybettiği yerlerin bir kısmını da alarak seçimden güçlenerek çıkmanın arayışında. Kürt sorunu ancak Erdoğan'ın istemesi halinde çözüme kavuşturulabilir. Liderin yaptığı doğrusuna da yanlışına da onun kitlesi dışında alkış tutan parti tabanı yok. DEM Parti, AK Parti ve lideri Erdoğan'la mutlaka diyalog içinde olmalı. Bunda sorun yok. Asıl sorun Erdoğan'ın ne kadar güvenilir biri olduğu noktasında, diyor Ahmet Karabay T R yedi yirmi dörtteki köşesinde.